Hemen geliyorum.
Arkadaş lütfen ya. Lütfen.
Kaynana arkana yaslan.
Anne! Anne! Anne ne yapıyorsun sen? Delirdin mi?
Az kaldı, bitiyor şimdi, dur.
Ay anne, anne, anne ya ne istiyorsun bizden ya?
Ay bir dübel varsa çok makbule geçer.
Ay anneciğim ne olur ne olur yapma. Bak bize acımıyorsan komşular acı lütfen.
Ne? Şöbiyet güzeli. Hı. Uykun mu kaçtı kız?
Ay kaçtı tabii. Anne saat 1 oldu. Ya bundan sonra gürültü patırtı yapma lütfen.
Tamam. O zaman tıkırtı yapabilir miyim?
Hayır. Anne. Anne lütfen.
Ay çok güzel. Eğer bir el benden oynarsan seni bırakırım. Uyursun. Gel.
Peki anne.
Yeşiller mi maviler mi?
Yeşil.
Gel. Gel bakayım. Bir.
Of of. Ay anne, hadi hadi çabuk.